Mekanları cennet, ruhları bir kez daha şad olsun. Ana habere devam ediyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk süreciyle CHP'de rüzgar yön değiştirdi. Daha önce Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını defalarca söyleyen Genel Başkan Özgür Özel ilk kez açık bir şekilde yarışa girebileceğinin sinyalini verdi. Peki bu çıkış aylardır adaylığa hazır olduğunu söyleyen Mansur Yavaş'ı nasıl etkileyecek?
CHP'de parti içi dengeleri değiştirecek bir açıklama geldi. Daha önce defalarca Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım diyen CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Sultanbeyli'deki mitingde ilk kez açık biçimde adaylık sinyali verdi. Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenerek seninle sandıkta yarışmaya varım dedi.
Ben bundan sonra siyasi mücadeleyi seninle sandıkta yapmaya varım. Önümüzdeki baharda diyorsan baharda, yok 2 ay sonra karda kışta diyorsan karda kışta, sandığın gelmesine, aday olursan senden yarışmaya.
Oysa Özgür Özel uzun süredir iki forvetim var diyerek Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı işaret ediyor, kendisini teknik direktör olarak tanımlıyordu.
Cumhurbaşkanı adayı değilim, partiyi iktidara taşımaya adayım diyor.
Ancak tablo son aylarda tamamen değişti. Diploma iptali tartışması ve ardından gelen İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü iddianamesi CHP içinde dengeleri yeniden kurdu. İmamoğlu tutuklandıktan sonra gözler doğal olarak Mansur Yavaş'a çevrilse de Özgür Özel hiçbir açıklamasında Yavaş'ın önünü açmadı, hiçbir zaman Yavaş'ın adaylığı değerlendirilebilir demedi. Genel merkezin ağırlığı da uzun süredir İmamoğlu'ndan yana görünüyordu. Şimdi o denge tamamen Özgür Özel'e kaymış durumda. Özel'in son çıkışı parti kulislerinde Mansur Yavaş kesinlikle aday yapılmayacak yorumlarına yol açtı. CHP içinde birçok kurmayın partinin doğal Cumhurbaşkanı adayı genel başkanıdır diyerek Yavaş'ın önünü kapattığı ileri sürülüyor. Bu tutumun Yavaş'ın uzun süredir dile getirdiği adaylığa hazırım mesajlarına rağmen sürdüğü belirtiliyor.
Partim aday gösterirse her yerde söylüyorum. Elbette Cumhurbaşkanlığına da aday olacağız ve mutlaka kazanacağız.
CHP lideri Özel'in çıkışına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ne yanıt vereceği şimdi merak konusu.
Şimdi Özgür Özel İstanbul Sultanbeyli'de gerçekleştirilen mitingde Cumhurbaşkanlığı adaylığına yeşil ışık mı yaktı? Özel'in adaylık çıkışını Doktor Ufuk Uras'la konuşacağız. Ufuk Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi bu bir yeşil ışık mı? Özgür Özel neyi gördü de seçimlere daha 2028, yani ortalama bir 2,5 yıl var diyelim değil mi? 2,5 yılı varken böyle bir çıkış yapması, irticalen konuşması gereği mi bu çıkışı yaptı, yoksa artık bu denklemde ben de mi varım demek istedi?
Hiç şüphe yok ki bu bir yeşil ışık. Zaten bir partinin, Türkiye'nin ikinci büyük partisinin, ana muhalefet partisinin genel başkanının aday olmasından daha doğal bir şey yok. Yani başından beri ben bu başkanlık sisteminde genel başkanların aday olması gerektiğini, ben aday olmayacağım dışarıdan birisini bulalım tezinin bir parlamenter dönem alışkanlığı olduğunu düşünüyorum. O yüzden doğal olan bu. Ama iddianame sonrası gelmesi hakikaten ilginç. Eğer Sayın İmamoğlu'nun aday olması isteniyorsa zaten dava sürecinin sonu beklenmeli ve dolayısıyla erken seçim değil, olabilecek en geç zaman diliminde istenmeliydi. Ama ben bunun Sayın İmamoğlu'ndan bağımsız ele alınmadığı kanaatindeyim. Yani tamam, Özgür Bey aday değilim dedi defalarca ama bu saatten sonra yapılacak iş belki de yeniden ön seçim mekanizmasını işletmek. Eğer Mansur Bey de aday olacaksa ona da bu şansı tanımak olacaktır. Mansur Bey'in hani bir fiili durum karşısında ayrı bir aday olma adaylığını gösterme ihtimali ben çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama bu adaylık sürecinde bunun bir ön seçimle olması daha uygun olur kanaatindeyim. Ama başından beri dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı aday olmayacaksa o zaman aday olabilecek bir genel başkan üzerinden gidilmesi gerekiyor.
Peki. Şimdi aklıma hani aylar öncesinde yine Özgür Özel'in bir açıklaması vardı. Sayın Özel şunu söylemişti. Yani eğer İmamoğlu'yla da istişare ettikten sonra böyle bir yeşil ışık yakıyorsa Cumhurbaşkanı olurum. Seçildikten sonra anayasayı değiştiririz, referanduma gideriz. Gerekirse parlamenter sisteme geri döneriz. Yeniden bir seçim olur. Ekrem İmamoğlu başbakan olur, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olur. Özgür Özel de CHP Genel Başkanlığı'nda kalır. Böyle bir denklem vardı, hatırlıyor musunuz Ufuk Bey?
Tabii tabii. Tabii. Ama işte belki de muhalefet açısından makul olan böyle bir denklemle ilgili akıl yürütme yapılırken belki yarı başkanlık sistemini önermekti. Yani tekrar geriye dönüş yerine. Ama yani muhalefet partilerinin genel başkanlığıyla yaptığımız Zoom toplantılarında buna yakın bir tutum almadıklarını biz gördük. Yani bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Zaten Cumhurbaşkanı, yani bu seçimlerin esas itibariyle 2028'de olacağını düşünecek olursak bu tartışmanın bu kadar erken başlaması da yanlıştı. Bugün ilan edilmesi de yanlış. Hepimiz biliyoruz ki Böyle baharda, sonbaharda bir seçim olmayacak. Yani seçmen dezenflasyon politikalarının başarılı olup olmayacağına bakacak.
Evet.
Bu işte açılan barış süreci bu nasıl sonuçlanacak ve davalar nasıl sonuçlanacak? Ama görünen o ki davalar sonuçlanmadan seçim olacak gibi gözüküyor. Yani bu davalara baktım.
Yani 2027'nin sonbaharı, Ekim-Kasım gibi. Yani genel itibariyle böyle bir şey var, inanış var. Yani 2027'nin sonbaharı gibi.
Şöyle düşünüyorum ben, tabii spekülasyon, yanılabilirim ama 2027'nin sonbaharında seçim kararı alınabilir ama Yüksek Seçim Kurulu fiili seçimi 2028 baharında yapılır.
Hmm.
Tabii bunlar değişik opsiyonlar, bilemiyoruz ama hakikaten çok erken. Yani öyle bir seçim atmosferi yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisindeki bu nasıl diyelim türbülansı aşması önemli. Dolayısıyla böyle bir beklenti söz konusu değil.
Hmm.
Zaten anketlere de baktığınızda çok başa baş bir durum var. Yani bazı anketlerde durum değişiyor ama yani muhalefetin seçimlerde iddialı olması için bu konjonktürde bir 5 puan 10 puan önde olması gerekiyor.
Hmm.
Bu barış süreci, dezenflasyon politikaları ve diğer temalar, işte bu yargılanma süreci falan seçmen davranışlarını nasıl etkileyecek?
Hı hı. Hmm.
Bugünden bunu kestirmek de çok zor.
Bu arada tabii Özgür Özel'in eğer Erdoğan aday olursa ben de karşısında olurum açıklamasıyla aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarla aday olamayacağı CHP tarafından savunuluyordu. Bu da kabul edilmiş oluyor yani.
Hem öyle hem dediğim gibi 2024-27'de karar alınıp 2028'de seçimlerin olması, hani bazı hukuki